Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programda yaratılıştan vahye kadar İncil'in tüm kitaplarını pazartesiden cumaya günlük olarak inceliyoruz. Eski Ahit Yeşaya kitabının ikinci bölümüne ilişkin çalışmamıza ulaştık. Bugünkü bölümde bu ulusun barış saltanatı olan Mesih'in saltanatı altındaki durumundan bahsedeceğiz sizlere. Birinci bölümdeki yozlaşmış durumdaki durumlarıyla büyük sıkıntı zamanında kilisenin alınışından ona içten bir tövbeyle döndükten sonra Mesih'in üzerinde hüküm süreceği durumları arasında muhteşem bir karşıtlık olacaktır. Sonra Rabbin günü hakkında konuşacağız. Bu ne? Rabbin günü ne anlama geliyor? Şimdi stüdyodaki konuğuma izninizle hoş geldiniz diyelim. Doktor Yusuf Riyad kardeş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Onur duyduk.
Rab sizi kutsasın.
Bu çalışmada bizimle birlikte büyük bir emek harcıyorsunuz.
Evet.
Rab sizi kutsasın.
Rica ederim. Sizi de kutsasın.
Ayrıca stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bir ara vereceğiz ve aradan sonra ikinci bölüm çalışmamıza başlayacağız. Aradan sonra görüşmek dileğiyle. Yusuf kardeş, ikinci bölümü incelemeye başlamadan önce değerli izleyicilerimizden Kutsal Yazılar Facebook sayfamız üzerinden Yeşaya kitabıyla ilgili görüşlerini bize yazmalarını istedik. Bu yüzden bazı kardeşler cevap verdi ve yazdı. Emil ve İren şöyle yazdılar. Bu beşinci bir müjdedir.
Soher Abd el-Masih, insanın zayıflığı ve yozlaşmasından önce Tanrı'nın büyüklüğünü ve kutsallığını gösterir dedi. Essam Gaber, bu 5. İncil'dir dedi. Mafti Magdi dedi ki umut, neşe, şifa, restorasyon ve acılardan sonraki zaferlerin kitabıdır. Bu yüzden onun umut, neşe, şifa, restorasyon ve acılardan sonra zaferler kitabı olduğunu söyleyen Mafti Magdi'nin sözlerini alacağım. Yeşaya kitabıyla ilgili çalışmamız ikinci bölümün konusu nedir? Onu cevaplayın bizlere. Buyurun.
Yani bir çift konu görebiliriz. İlk 4 ayet, yaratılışın beklediği Mesih'in saltanatının görüntüsü hakkında konuşuyor. Tüm yaratılış, her şeyi eski haline getirme zamanı olarak adlandırılan ve yenilenme zamanları olarak adlandırılan neşeli bir zamanı bekleyerek birlikte inliyor. Yeşaya ilk 4 ayette bu zamanları harika şekilde anlatır. Bölümün geri kalanı Rabbin gününde kötülük ve yargı hakkında konuşuyor. Bu milletten korkunç bir kötülük var. Bunun sonucu, sevinçli krallığını kurmanın bir başlangıcı olarak bu dünyanın kötüleri hakkındaki korkunç yargısında Rabbin günü olacak.
Tamam. 1'den 4'e kadar olan ayetleri okuyacağım. Sonra size bir soruyla döneceğim. Yeşaya kitabı bölüm 2, 1'den 4'e kadar olan ayetler. Amots oğlu Yeşaya'nın Yahuda ve Yeruşalim'le ilgili görümü. Rabbin tapınağının kurulduğu dağ, son günlerde dağların en yücesi, tepelerin en yükseği olacak. Oraya akın edecek ulusların hepsi, birçok halk gelecek. Hadi Rabbin dağına, Yakup'un Tanrısının tapınağına çıkalım diyecekler. O bize kendi yolunu öğretsin. Biz de onun yolundan gidelim. Çünkü yasa Siyon'dan, Rabbin sözü Yeruşalim'den çıkacak. Rab uluslar arasında yargıçlık edecek. Birçok halkın arasındaki anlaşmazlıkları çözecek. İnsanlar kılıçlarını çekiçle dövüp saban demiri, mızraklarını bağcı bıçağı yapacaklar. Ulus ulusa kılıç kaldırmayacak, savaş eğitimi yapmayacaklar artık. Bu sözlerin barışın saltanatı olan Mesih'in egemenliği altındaki ulusun durumunu tanımladığından bahsettiniz. İkinci ayette Rabbin tapınağının kurulduğu dağ son günlerde dağların en yücesi, tepelerin en yükseği olacak der. Ulusu tanımlarken Rabbin tapınağının kurulduğu dağ ne anlama geliyor?
Yani dağın Tanrı sözündeki ifadesi bir krallığı ifade ediyor. Tanrı bir krallık kuracak. Örneğin Mezmur 2'de ve ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum diyor. Yani bir kral ve bir dağ var. Kral Mesih'tir ve dağ krallığın resmi. Bunun da bu dünya krallığından bahsettiğine inanmaktayım. İşte bu nedenle Oraya akın edecek ulusların hepsi, birçok halk gelecek. Bazılarının öğrettiği gibi müjdenin vaaz edilmesinin bir sonucu olarak değil, tüm dünya Mesih'e dönecek. Bu yanlış bir öğreti çünkü Mesih Matta 13'te buğdayın ve yabani otların hem hasada hem de çağın sonuna kadar birlikte büyüdüğünü mükemmel bir şekilde açıklamıştır. Ancak tüm dünyanın Rab'be tapınmaya dönüşeceği Yeşaya'nın burada sözünü ettiği gelecek bir çağ vardır. Ya da Sefanya'nın 3. bölümde dediği gibi halkların dudaklarını pak kılacağım. Mesih hüküm sürdüğünde Tanrı'yı hoşnut eden sözlerle konuşacaklar.
Genel olarak peygamberlik kitaplarından ve özel olarak Yeşaya kitabından bahsettiğimizde ve Mesih gelip yeryüzünde hüküm sürdüğü zaman Mesih'in 1000 yıllık neşeli krallığından bahsettiğimizde birçok kişi itiraz ediyor. Bunu İncil'de nereden buldun diyorlar. Mesih duruşmada benim krallığım bu dünyadan değil dedi. Mesih buna çarmıhtayken başladı ve şimdi imanlılara galip geliyor. Bu söylendiği gibi ruhsal olarak 1000 yıllık krallıktır. Fakat esaretten sonra tekrar geleceği ve krallığını yeryüzünde kuracağı hikayesi asılsız bir hikayedir Yusuf kardeş. Kutsal kitap bu iddialara nasıl yanıt veriyor?
Okuduğumuz ayetler.
Bize daha fazla açıklayın.
Yani örneğin bütün milletler ona akacak dediğinde şimdi her yerde tüm insanlar Rab'be mi tapıyorlar? Bu olacak. Bunu peki nerede okuyacağız? Örneğin Mezmur 22'de tüm halkların, ulusların tüm ailelerinin onun önünde tapınacağını söylediğinde, bu arada Mezmur 22'ye göre tüm dünya Mesih'e boyun eğecek ve bu arada Mezmur 22'de Mesih'in acılarından bahseden 21 ayet vardır. Bütün bunlar kelimenin tam anlamıyla yerine getirildi. Beni gören herkes benimle alay ediyor dediklerinde. Bu o çarmıha gerildiğinde oldu. Mezmur'un 21. ayetinden sonuna, 22. ayetinden sonuna kadar tüm dünyanın, evet tüm dünyanın ona boyun eğeceği zaman Mesih'in görkeminden bahseder.
Yeryüzünün dört bucağı anımsayıp Rab'be dönecek.
Kesinlikle yeryüzünün dört bucağı, toprağa inenlerin hepsi, kendini hayatta tutamayanlar bile onun önünde eğilecek. Yani bütün insanlar ona tapacak. Şimdi mi oluyor bu? Hayır, ama olacak mı? Kesinlikle olacaktır.
Mesih'in çektiği acılarla ilgili, peygamberliklerle ilgili kısım gerçekleşti, değil mi?
Doğru.
Ve Mesih'in saltanatı ve görkemiyle bağlantılı peygamberlikler de harfi harfine yerine getirilmeli.
Yoksa başka bir şey mi düşünüyorsunuz?
Tamamen katılıyorum.
<laughs> Yani Mesih'in çektiği acılar, sitem ve aşağılama kehanetleri harfi harfine yerine getirildi.
Ve Mesih'in görkemine gelince inanmıyor muyuz?
Bana Mesih'in sözlerini yorumlayın. Benim krallığım bu dünyadan değil. Mesih ne demek istedi?
İsa'nın söylediği üç kelimeye ışık tutacağım.
Buyurun.
Önce, benim krallığım bu dünyadan değil dedi. Hayır, Mesih'in krallığının bu dünyadan olduğunu söylemedik, ondan değil. Aynı yollardan değildir. Krallığım bu dünyadan olsaydı yandaşlarım Yahudi yetkililere teslim edilmemem için savaşırlardı.
Dünya krallıklarının yaptığı gibi.
Tıpkı dünya krallıklarına yaptığı gibi kral olmak için haydut da olsalar bir ordunun olması gerekiyor. Mahallede ya da yaşadığınız bölgede kral olmak için güçlü kalmalısınız. İsa'nın tavrı böyle değildi. İkincisi, bu dünyadan değil, bu bozuk dünyadan değil. Fakat İbraniler 2'ye 5'in onun hakkında söylediği gelecek dünya sözünü ettiğimiz bir dünya olduğunu unutmayın. Üçüncüsü ise Mesih'in benim krallığım bu dünyadan değildir. Şimdi değil. Mesih krallığını dünyadan almayacak. Ancak yeryüzünde her insanda hüküm sürecektir. Evet.
Doğru, tamam. İkinci ayet, son günlerde dağların en yücesi, tepelerin en yükseği olacak. Oraya akın edecek ulusların hepsi. Birçok halk gelecek. Hadi Rabbin dağına, Yakup'un tanrısının tapınağına çıkalım diyecekler. O bize kendi yolunu öğretsin, biz de onun yolundan gidelim. Çünkü yasa Siyon'dan, Rabbin sözü Yeruşalim'den çıkacak. 1000 yıllık Mesih'in yeryüzündeki saltanatının ona, yani arta kalanlara geri dönecek olan yaşlılar üzerindeki saltanatıyla doğrudan ilişkili olduğunu biliyoruz. Ama burada birçok halk grubu diyor. Bütün halklar buraya geliyor. Bize gelecekte ona dönecek olan İsrail'le birlikte Mesih'in saltanatının ve ulusların özelliğinden bahsedin.
Şimdi dünyanın ya da dünya krallığının başkenti Yeruşalim olacak ama krallık sadece bu halktan olmayacaktır. Yeşaya 49'u okursak Rab şöyle demiştir. Yakup'un oymaklarını yükseltmek ve İsrail'in korunanlarını geri getirmek için kulum olman çok hafif bir şey. Hayır, krallığımı dünyanın her yerinde yapacağım. Krallar görecek ve ortaya çıkacak. Prensler ve onlar secde edecek. Böylece Mesih tüm insanlık üzerinde hüküm sürecek. Başkent, ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum diyor. Ama dile benden miras olarak sana ulusları, mülk olarak yeryüzünün dört bucağını vereyim. Bu bize burada anlatıldığı gibi tüm dünyanın Mesih'e döneceği anlamına gelir. Krallığın özelliği barış olacak. İnsanlar kılıçlarını çekiçle dövüp, saban demiri, mızraklarını bağcı bıçağı yapacaklar. Ulus, ulusa kılıç kaldırmayacak. Savaş eğitimi yapmayacaklar artık. Savaşın olmadığı yer var mı?
Şu anda yaşananlar bunun tam tersi. Onlar döver.
Kesinlikle.
İnsanlar demirleri kılıca, parayı silaha çeviriyor.
Evet.
Dünyadaki tek yaygın ticaret silahtır.
Doğru. Evet, bölgemizde özellikle savaşın olmadığı alan yok.
Onlarca yıldır hiç olmayan bir şey bu.
Doğru.
Ya da en azından günümüzde gördüklerimizi görmedik.
Mükemmel. Bir rapor alıp konuşmamıza devam etmek için döneceğiz. Bugün herhangi bir kişi veya ulusun dünyaya barış getirebileceğini iddia etmesi saçmadır. Bir gün barışı sağlamak amacıyla kurulan uluslararası örgütler bile bu konudaki başarısızlıklarını ispatlamışlardır. Yaşadığımız dünya kötü bir dünya ve eğer ey sevgili izleyici, insanlar arasında kardeşliğin yayıldığını görmeyi bekliyorsan, hayal kırıklığına uğrayacaksın. Çünkü insan bu topraklara barış getiremeyecek. Günah insan kalbinde olduğu sürece barış olmayacak ve insan hemcinsleri üzerinde egemenlik hayal ettiği sürece. Böylece barışın kralı Rabbimiz İsa Mesih gelene kadar böyle bir durum topraklarımızda kalacaktır. Yusuf kardeş, gördüğümüz raporda barış örgütleriyle dünyaya barış getirmek için birçok girişimde bulunulduğunu ancak barışın olmadığını söylüyor. Barış ne zaman dünyaya hükmedecek? Ne zaman?
Dünya barış prensini kabul ettiği zaman, evet, barış İsa'nın doğduğu gün insanlara sunuldu. İnsanlar barışı sevmediler ve garip olan şu, sadece barış prensini reddetmekle kalmadılar. Aynı zamanda bir terörist olan Barabbas'ı da seçtiler. Teröristi seçtiler ve onu İsa'ya tercih ettiler. Bugün dünya teröristlerle doluysa sürpriz değil. Peki neden şaşırdınız? Ektin, sonra biçersin. Size barış getirecek olan İsa'nın reddini ektiniz ve teröristi seçtiniz. Mesih gelince ve gelecektir. Mesih geldiğinde esenlik getirecek ve Yeşaya 9'a 6'da bahsedilen kehanet gerçekleşecektir. Onun adı Barış Prensi olarak anılacak. Evet.
Gerçekten milenyumda olmadığımızın en büyük kanıtı dünyadaki kaos ve yıkımdır. Her yerde kaos ve yıkım görüyoruz. Ama Mesih hüküm sürdüğünde tüm dünyada barış olacak.
Doğru, doğru.
Şimdi konuklarımızdan bir soru alacağız.
1000 yıllık saltanatta doğruluk ve barış varsa neden 1000 yıl sonra sona erecek ve eğer biterse bu doğruluk ve barışın sona ereceği anlamına mı geliyor?
Doğru. Yusuf kardeş, milenyumun özellikleri nelerdir? Neden 1000 yıldır? Bu sonsuz bir krallık değil mi? Ve 1000 yıllık saltanat sona erdiğinde 1000 yıllık barış sona erecek miydi?
Efesliler 1'e 10'daki 1000 yıllık saltanatın adları arasında zaman dolunca gerçekleştireceği bu tasarıya göre yerdeki ve gökteki her şeyi Mesih'te birleştirecek. Plan kelimesi insanları belirli şekilde test etmek ve sonucunu görmek için bir zaman dilimi anlamına gelmektedir.
1000 yıl tarihin başlangıcından beri geçecek en mutlu 1000 yıl olacaktır. Böyle mutlu günler olmadı hiç. Birçok insan, insan sorununun kötü olmadığını söylüyor. İnsanlar böyle düşünüyor. Elbette insan kötüdür. İncil insanın kötü olduğunu söyler. İnsanlar insanın kötü olmadığını söyler ama şartlar kötü, yoksulluk ve başka şeyler var. Ama insanlar yiyip doyarsa suç bulmazsınız, bulamayacaksınız. Tamam, bolluğun, huzurun, doğruluğun, mutluluğun geleceği günler gelecektir. Harika. Bu dönem insanı imtihan etmek için sona erecek. Vahiy 20'ye göre şeytan kısa bir süreliğine zindanından çıkacak ve milletleri aldatacak. Denizin kumu kadar çok sayıda toplayacak, insan başarısız olduğunu kanıtlayacak, dünya yanacak, kötü insanlar yakılacak, büyük beyaz tahtın yargısı olacak. Sonra doğruluğun sonsuza kadar yaşadığı sonsuzluk geliyor. Kutsal kitabın Tanrı'nın dinlenmesi dediği şeye gireceğiz.
Bu sonsuzluğun başlangıcıdır. Tanrı'nın sonsuz günüdür.
Doğru, sonsuzluk.
Bir soru sormama imkan veriyor bu. 5'ten bölümün sonuna kadar olan ayetler ne hakkında konuşuyor? Burada Rabbin gününden söz edildiği açıktır. Rabbin gününün ne anlama geldiğini ve Rabbin gününde ne olacağını öğrenmek istiyoruz.
Rabbin günü esirmeden sonraki büyük sıkıntıyla başlar. Sürprizi bekliyoruz. Bundan sonra zor günler gelecektir. En zor günler.
Kilise topraktan diriltildiğinde kilisenin coşkusu.
Evet, kilisenin coşkusu. Ondan sonra Yakup'un sıkıntısı ya da büyük sıkıntı olan zor günler gelecektir. Hiç görülmemiş bir sıkıntı. Bunu Rabbin günü akşamı olarak kabul edebiliriz. Bu böyle. Ondan sonra ise Mesih görünecektir. Ortaya çıkacak ve hüküm sürecek ve biz onunla hüküm süreceğiz. Buna Rabbin gününün sabahı deriz. İncil'de gün akşam ve sabahtır. Bir gün akşam oldu ve sabah oldu. Bu Yaratılış 1. bölümde 6 kez tekrarlanmıştır. Aynı şey Rabbin günü içinde geçerli. Akşamı ve sabahı vardır. Onun akşamı büyük sıkıntı olacak. Bu bölümün sonundaki 5. ayetlerin bahsettiği şey. Rabbin gününün sabahında ise doğruluk güneşi kanatlarında şifayla doğacaktır.
İncil'de de Mesih'in günü, Tanrı'nın günü ve Rabbin gününden söz edilir. Rabbin günü, Mesih'in günü ve Tanrı'nın günü arasında ayrım yapmak istiyoruz.
Evet. Rabbin günü dediğimiz gibi uzun bir zaman dilimi. Büyük sıkıntıyla başlar ve sonra Mesih ortaya çıkar ve krallığını 1000 yıl boyunca kurar. Yani Rabbin günü 1000 yıl ve daha fazlası içindir. Mesih'in günü, dünyanın zor bir durumda olduğu zamandır. İnananlar, cennette Mesih'in tahtının önünde duracaklar. Cennette Mesih'in tahtının önünde duruşumuza Mesih günü denmektedir.
Bu dünyadaki sıkıntının 7 yılı boyunca olacak.
Evet, ya da 3,5 yıl diyelim, kesinlikle.
3,5 yıl.
Sonra sonunda Tanrı'nın günü geliyor. Rabbin günü sona erdikten sonra 3,5 yıl, sonra 1000 yıl dedik. Rabbin günü sona erdikten sonra doğruluğun barındığı yeni bir gök ve yer olduğunda Tanrı'nın günü başlar. Bu sonsuz halidir. Şu anda içinde yaşadığımız insan mahkemesinde ekleyebilirim. İnsan mahkemesi, insanların söyleyecek sözlerinin olduğu gündür. Kaldırmak istediklerini kaldırırlar ve kimi istiyorlarsa alçaltırlar ama böyle devam etmeyecek. Rabbin günü denilen gün gelecek. Bize şöyle denildi. İnsanın küstah bakışları alçaltılacak, gururu kırılacak. O gün yalnız Rab yüceltilecek. Evet.
Bize Rabbin gününün akşam ve sabah olduğunu söylediniz.
Doğru.
Bunlar işaret ettiğiniz 1'den 4'e kadar olan ayetlerde resmedilmiştir. Akşam, Rabbin gününe öfkesiyle eşlik edecek olan sıkıntıdır.
Doğru.
O akşamın, Rabbin gününün akşamının bazı özelliklerini 5'ten bölümün sonuna kadar olan ayetlerde anlatın.
Yani örneğin 5. ayette bize şunu söylüyor. Tanrı neden öfkeli diyor. Böylece, Ya Rab, halkını, Yakup soyunu terk ettin. Çünkü yürekleri doğu kökenli inançlarla dolu, pagan mitleriyle doluydular. Bugün ateizmin tonu yüksek, İncil'i reddediyorlar. Alternatifi ne biliyor musunuz? Alternatif doğudan gelen şeylerle dolu olmalarıdır. Bunlar pagan mitleridir ve Filistinliler gibi falcılar bu fal ve kehanete başvuracakları anlamına gelir. Gençlerin çoğu Tanrı'nın sözünü reddederken büyücülük peşinde koşuyorlar. Bu nedenle Tanrı'nın gazabı gelecektir. Bu, Tanrı'yı kızdıran şeylerden biri ama aynı zamanda Rabbin gününün nitelikleri arasında insanın kibirli bakışları da alçaltılacaktır. Büyük sıkıntı günleri aşağılayıcı olacak. O günlerde insanlar ölümü arayacak ve bulamayacaklar. Örneğin 10. ve 11. ayetler böyle diyor. Sonra, çünkü her şeye egemen Rab o gün kibirlileri, gururluları, kendini beğenmişleri alçaltacak. Bütün bunlar insanın yüce gururunun alçaltılacağı Rabbin gününde gerçekleşecek. İnsanın kibirli bakışları alçaltılacak ve o gün yalnızca Rab yüceltilecek.
Bölüm şunu söyleyerek bitiyor. Ölümlü insana güvenmekten vazgeçin. 22. ayet, ölümlü insana güvenmekten vazgeçin. Onun ne değeri var ki denilerek kapatılır. Bu son ayeti nasıl tanımlarsınız?
Bu ayeti sadece bu bölümün sonucu olarak değil, tüm eski ayetin sonucu olarak görüyorum. 4000 yıl yaratılıştan Malaki'ye kadar büyük bir sistem. Tanrı insanı sınıyor. Peki sonuç neydi? Sonuç, ölümlü insana güvenmekten vazgeçin. Bu yüzden İsa'nın çarmıhı geldi. Aslında Mesih'in çarmıhında bir taraftan Tanrı, insanla ilgili olarak onun içinde durdu. Romalılar 6'ya 6'yı okuduğumuzda artık günah kölelik etmeyelim diye günahlı varlığımızın ortadan kaldırılması için eski yaratılışımızın Mesih'le birlikte çarmıha gerildiğini biliriz. Tanrı neden İsa'nın çarmıhında eski yaratılışı çarmıha gerdi? Çünkü eski yaratılışta umut yoktur. Yasa umut bekliyordu. Tanrı bilmediğinden değil. İnsan bilmediğinden. Peki yasayı yerine getirin, emirleri yapın. Tanrı'nın yasasıyla kaç kişi aklanabilir? Hiç. Gerçekten imkansız olduğu için mi? Yasa çok basit ve makul. Neden o zaman? Çünkü doğa çok zayıf. İnsan benliğinden ötürü güçsüz olan kutsal yasanın yapamadığını Tanrı yaptı. Bütün bunlardan çıkan sonuç nedir peki? Ölümlü insana güvenmekten vazgeçin. İnsanı unut. İnsan hiçbir şekilde beceremiyor. O halde Tanrı'nın kabulünü kazanmak için ne yapmak gerekir? Evet, Mesih'te ona geliyorum.
İkinci adam göklerden gelen Rab'dir.
Adam, doğru.
Rab sizi kutsasın. Konuklardan bir soru alacağız şimdi.
Bahsettiğimiz her şeyi eski haline getirme zamanı hakkında bir sorun var. Biz o zaman dedikten sonra birlikte inleyen yaratılış serbest kalacaktır. İnledikten ve serbest kaldıktan sonra günlerin sonunda onu neyin yaktığını bilmek isterim. Onu yakıp yeni bir gök ve yeni bir yeryüzü meydana getiren nedir?
Doğru. Yusuf kardeş.
Evet, Petrus'un ikinci mektubuna, 3. bölüme dönersek eğer, o bize Tanrı'nın gününü bekleyip o günün gelişini çabuklaştırarak kutsallık içinde yaşamalı, Tanrı yolunu izlemelisiniz der. O gün gökler yanarak yok olacak. Maddesel öğeler şiddetli ateşte eriyip gidecek. Bu noktada durmamıştır. Ancak ama biz Tanrı'nın vaadi uyarınca doğruluğun barınacağı yeni gökleri, yeni yeryüzünü bekliyoruz. 1000 yılda yaratılış üzerinde hüküm sürecek, barınmayacak.
Hüküm sürecek ve yönetecek.
Doğruluk hükmedecek ve hüküm sürecek ama orada yaşamayacaktır. Çünkü istisnai bir kötülük olacak ama biz yeni gökler ve yeni bir yeryüzü bekliyoruz. Birincisi, onda bir günah ve fesat yoktur. Ayrıca bu gökler ve yer pek çok suça şahit olmuştur. Tanrı günahı kendi gözünden tamamen yok etmek ister. Böylece Birçok suç ve de kötülüğe sahne olan bunlar, doğruluğun barındığı yeni bir cennet ve yeni bir yeryüzü getirmek için yok edilecek. O gün Tanrı'nın günüdür işte. Güzel ilahinin dediği gibi olmayacak. Her bir günahın izi silinecek. Kötülük yok olacak. Sonsuz günde, yani Tanrı'nın gününde sevgiliyle oturacağım.
1000 yılda istisnai bir kötülüğün olacağından bahsettiniz. Belki de milenyum saltanatına girenlerin tümü Tanrı'dan doğacaktır. Ancak milenyumun bu çağında nesiller doğacaktır ve günah tohumları hala içlerindedir. Ancak yeryüzünde yaşayanları ayartan şeytan henüz serbest bırakılmadı. 1000 yıllık saltanatının sonunda son günlerde serbest bırakıldığında bir süreliğine kimlerin içlerinin yozlaştığı ortaya çıkacak mı? Bu Tanrı'nın gökler ve yeryüzü üzerindeki yargısının sebeplerinden biridir.
Fakat Tanrı'dan doğan bir inananın günah işlemesi mümkün olmaz mı?
Mümkün.
Yani yanılmazlığı Tanrı'dan doğmakla elde etmedik, ebedi statüde yanılmazlığı elde edeceğiz ama 1000 yıllık krallıkta inanan bile günaha tabidir. Ve de işte bu yüzden Hezekiel 40 ve sonraki bölümlere göre günah kurbanları vardır.
Harika, teşekkürler Yusuf kardeş. Gerçekten çok zengin bir araştırma. Şanslıyız. Rab bize bu zengin sözü verdi çünkü.
Evet, evet. Doğru.
Tanrı sizi korusun.
Evet.
Bölümü konuklarla gözden geçireceğiz. Elbette bugünün incelemesi Mesih'in hükümdarlığı altındaki dünyanın durumu olan Mesih'in iki önemli kısmı hakkındaydı. Sonra Rabbin günü ve Rabbin gazabı. Yusuf kardeş bize Rabbin günü sabahının 1000 yıllık saltanat olduğunu, ancak Rabbin günü akşamının Rabbin gazabı olduğunu, Rabbin gününde hükümler olduğunu söyledi. Birinin bana Mesih'in yeryüzündeki saltanat dönemine, ruhsal bir saltanat dönemine ikna olmak için hem İncil'e hem de mantıksal kanıtlara sahip olduğumu söylemesini istiyorum. Nasıl gerçek bir saltanat olabilir?
22 mezmurda Mesih'in tam anlamıyla meydana gelen acılarından bahseden 21 ayet vardır. Ve bu mezmurun geri kalanı Mesih'in görkeminden bahseder. Bu bana görkemin kesinlikle tam anlamıyla gerçekleşeceğini ve Mesih'in tam anlamıyla gelip hüküm süreceğini garanti ediyor.
Acılar kelimenin tam anlamıyla yerine getirildiğinden yüceltme gerçek bir zafer olacak. Ne düşünüyorsunuz?
Bu doğru.
Herhangi ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, harika.
Harika.
Rabbin gününün tanımının ne olduğunu bilmek istiyorum. Buyurun.
Duyduğumuza göre büyük sıkıntıyla başlayan kilisenin alınışından sonraki zaman geldi. Bundan sonra Mesih'in ortaya çıkması için bir zaman olacak. 1000 yılın saltanatına kadar uzanacaktır. Bu yaklaşık 1000 yıl veya daha fazla süre olacaktır.
Mükemmel. O Rabbin günüdür.
Bu Rabbin günüdür.
Ama Mesih'in günü, Tanrı'nın günü ve Rabbin günü denilen şeyler var. Bunlar ayırt edilebilir mi?
Mesih'in günü yeryüzünde büyük bir sıkıntı varken inananların Mesih'in tahtının önünde duracakları gündür. Ama Rabbin günü duyduğumuz gibi Mesih'in tahtının önünde cennette olacaklar.
Cennette Mesih'in tahtının önünde olacaklar. Yeryüzünde bir sıkıntı var.
Tamam. Tanrı'nın günü sonsuz durumdur. Şimdi insan mahkemesindeyiz.
Artık insan mahkemesindeyiz. Tamam. Ne düşünüyorsunuz?
Rabbin gününün insanların yüce gururunun alçaltılacağı ve o gün yalnızca Rabbin yüceltileceği gün olduğunu söyleyebiliriz.
Mükemmel. Tamam. Kural yalnızca Rab içindir ve yargı yalnızca Rab içindir.
Evet, o gün Rab bir, adı da bir olacak.
Ve otorite yalnızca O'nundur.
Doğru.
Teşekkürler. Rab sizi kutsasın. Konuşmamıza önümüzdeki bölümde devam edeceğiz. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi kutsasın.
Rab sizi kutsasın.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, dünya barışı özlüyor. Birçok barış antlaşması yapılır. Ancak ilk başvurularında başarısız olurlar. Dünyanın barışa ihtiyacı var ve barışa aç. Rabbin huzurunda durup dua ederseniz ancak Tanrı'dan korkar ve dehşete düşerseniz Tanrı'nın barışına ihtiyacınız vardır. Ve Tanrı'nın esenliği Mesih'in çarmıhta yaptıklarına inanmakla sağlanır. Tanrı'nın huzuruna çıkacak güvene ve cesarete sahipseniz sizi teşvik ediyor ve söylüyorum. Tanrı ile barışı kutluyorum. Önümüzdeki bölümde görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.